Merhabalar, hoş geldiniz. Küçük Vikingli'den bir hikaye okuyoruz. Hikayemizin adı Der Horndieb. Horn, boynuz ama burada kastedilen kornu. Yani bir boynuzdan yapılmış kornu. Der Horndieb. Boynuz veyahut kornu hırsızı. Sözü uzatmadan başlayalım hemen hikayemize. Mein Horn ist weg. Benim kornum kayıp, kayboldu. Ruft Kjell. Kjell bağırıyor. Benim kornum kayıp. Woraus trinke ich denn jetzt? Ben şimdi neyden içeceğim? Neyin içinden içeceğim? Tabii ki eski Vikingliler kornu veyahut kupaları bardak olarak kullanıyorlardı. Womit spiele ich Nashorn? Ben neyle gergedan oynayacağım? Womit spiele ich Nashorn? Gergedan. Hast du überall in der Holzhütte gesucht? Fragt Kjells Mama. Kjells'in annesi soruyor. Holzhütte, ahşap kulübe, gördüğümüz gibi ahşap kulübenin her yerinde aradın mı diye soruyor annesi. Hast du überall in der Holzhütte gesucht? Fragt Kjells Mama. Er nickt traurig. O üzgün bir şekilde kafa sallıyor. Er nickt traurig. Für Kjell steht eindeutig fest. Kjell için apaçık. Kesin. Ne kesin? Eindeutig, kesin, apaçık. Das Horn wurde geklaut. Kornu çalındı. Wurde geklaut. Çalındı. Hier, burada, ruft er, o bağırıyor. Burada diye. Fußspuren. Ayak izleri, Fußspuren. Die sind vom Dieb. Bu ayak izleri hırsızdandır. Hırsızındır. Na warte. Hele bir bekle, bir kalıp. Na warte. Hele beklesen. Kjell folgt den Fußspuren. Kjell ayak izlerini takip ediyor. Folgen. Sie führen in den Wald. Onlar gidiyor. Nereye gidiyor? Ormana. Sie führen in den Wald. O ayak izleri ormana gidiyor. Und Potzblitz. Blitz yıldırım, şimşek biliyoruz. Potz'un öyle kelime olarak anlamı yok. Potzblitz birden, aniden, hoppala birden gibi bir deyim. Potzblitz. Und Potzblitz. Die Fußspuren werden immer deutlicher. Die Fußspuren, ayak izleri werden immer deutlicher. Gittikçe apaçık oluyor. Apaçık hale geliyor. Anlaşılır hale geliyor. Die Fußspuren werden immer deutlicher. Hätte ich nur ein Schwert oder Papa mitgenommen, denkt Kjell.
Keşke bir kılıç, Schwert veyahut babamı birlikte götürseydim, birlikte yanımda getirseydim diye düşünüyor Kiel. Hätte ich nur ein Schwert oder Papa mitgenommen, denkt Kiel. Da raschelt es hinter einem Busch. Rascheln, hışırtı, Busch, çalı, yani bir çalının arkasında hışırdıyor. Da raschelt es hinter einem Busch. Vorsichtig späht Kiel durch die Blätter und sieht ein Monster. Vorsichtig, dikkatlice, späht Kiel. Spähen, gözetlemek, dikkatlice bakmak. Neyin arasından? Durch die Blätter, yaprakların arasından bakıyor. Dikkatlice, vorsichtig späht Kiel durch die Blätter und sieht ve görüyor. Ne görüyor? Ein Monster, bir canavar görüyor. Vorsichtig späht Kiel durch die Blätter und sieht ein Monster. Es ist groß wie ein Baum und hat zottiges Fell. O büyüktür, es ist groß. Ne gibi? Wie ein Baum, bir ağaç gibi. Und hat zottiges Fell. Ve onun neyi var? Zottig, tüylü, zottig, tüylü bir kürkü var. Fell. Es ist groß wie ein Baum und hat zottiges Fell. Auf seiner Nase sitzt ein Horn. Burnunun üstünde bir boynuz duruyor. Mein Horn. Benim kornum. Entfährt es Kiel. Kiel'den çıkıyor. Entfahren. İçinden çıkmak, içinden kaçırmak bir şey. Yani birden mein Horn diyor. Benim kornum, benim boynuzum. Das Monster zuckt zusammen und rennt hinter einen Felsen. Das Monster zuckt zusammen. Canavar ürküyor. Zusammenzucken. Çekinme aslında zusammenzucken ama burada ürkme. Ürküyor birden. Das Monster zuckt zusammen und rennt hinter einen Felsen ve kaçıyor und rennt. Koşuyor, kaçarak koşuyor. Nereye? Hinter einen Felsen. Bir kayanın arkasına. Es fürchtet sich. O korkuyor. Das macht Kiel mutig. Bu onu yani Kiel'i cesaretlendiriyor. Das macht Kiel mutig. Er ruft, o bağırıyor. Gib mir das Horn zurück. Bana boynuzu veyahut kornuyu geri ver. Gib mir das Horn zurück. Das Monster lugt hinter dem Felsen hervor.
Lugen. Az önce de spähen kelimesi geçmişti. Eş anlamlı bunlar. Lugen, spähen yani gözetlemek, dikkatlice bakmak. Das Monster lugt hinter dem Felsen hervor. Evet, neyin arkasından bakıyor? Kayanın arkasından dikkatlice bakıyor, gözetliyor. Welches Horn? Hangi boynuz, hangi korno? Fragt es, o soruyor. Das auf deiner Nase, sagt Kjell. Burnunun üstündeki, das auf deiner Nase, burnunun üzerindeki, Kjell diyor. Das Monster fasst sich an die Nase. Canavar burnunu tutuyor. An die Nase fassen, burnunu tutmak. Ach das, he, bu mu? Kjell nickt, Kjell kafa sallıyor. Aber ohne Horn bin ich gar nicht richtig fürchterlich, sagt das Monster traurig. Aber ohne Horn, ama boynuzsuz, kornusuz bin ich gar nicht richtig fürchterlich. Hiç de ürkütücü, korkutucu değilim, sagt das Monster traurig. Canavar üzgün bir şekilde söylüyor bunu. Aber ohne Horn bin ich gar nicht richtig fürchterlich, sagt das Monster traurig. Stimmt, ein Monster ohne Horn ist so wenig fürchterlich wie ein Wikinger ohne Bart. Stimmt, doğru. Ein Monster, bir canavar, neysiz, ohne Horn, boynuzsuz bir canavar, ist so wenig fürchterlich. Az ürkütücüdür. Ne gibi? Wie ein Wikinger ohne Bart. Sakalsız bir Vikingli gibi. Ohne Bart, sakalsız, Bart, sakal, Wikinger, Vikingli. Stimmt, ein Monster ohne Horn ist so wenig fürchterlich wie ein Wikinger ohne Bart. Denkt Kjell, Kjell öyle düşünüyor. Zähneknirschend sagt er, na gut. Dişlerini gıcırdayarak o diyor, yani Vikingli diyor, na gut, tamam diyor. Behalte das Horn. Korno sende kalsın. Kalsın sende. Aber dafür will ich etwas anderes von dir haben. Ama bunun için, aber dafür will ich etwas anderes. Başka bir şey istiyorum senden, von dir haben. Aber dafür will ich etwas anderes von dir haben. Ama bunun için senden başka bir şey istiyorum. Sofort hält das Monster einen alten, stinkenden Fisch hoch. Sofort, hemen, hält das Monster. Canavar tutuyor. Einen alten, stinkenden Fisch. Eski, kokmuş bir balık tutuyor. Nereye? Yukarı. Hoch. Hochhalten. Yukarı tutmak. Sofort hält das Monster einen alten, stinkenden Fisch hoch.
Aber Kjell schüttelt den Kopf. Ama Kjell kafasını sallıyor. Schüttelt den Kopf. Yok yok, olmaz diyor. Das Monster hält ein verrostetes Kettenhemd hoch. Das Monster, canavar, hält, tutuyor, ein verrostetes Kettenhemd. Verrostet, paslanmış. Rost, pas. Verrostet, paslanmış. Kettenhemd. Çelik yelek gördüğümüz gibi çelik gömlek veyahut işte Kette aslında zincir, zincir gömlek demeyelim. Biz çelik gömlek veyahut çelik yelek diyoruz. Evet, yukarı bir çelik yeleği tutuyor. Bunu vereyim sana demek istiyor. Das Monster hält ein verrostetes Kettenhemd hoch. Aber Kjell schüttelt den Kopf. Ama Kjell kafasını sallıyor. Olmaz diyor. Das Monster zuckt mit den Schultern. Das Monster, canavar, zuckt mit den Schultern. Omuzlarını silkiyor. Ne olur acaba? Jetzt habe ich nur noch meine alten Zähne. Şimdi bende sadece bu yaşlı, eski yaşlı dişlerim var. Es hält einen Faden hoch, an dem lauter spitze Zähne hängen. Es hält einen Faden hoch. O bir iplik yukarı tutuyor. O bir iplik gösteriyor. An dem lauter spitze Zähne hängen. O ipliğin üzerinde de an dem lauter spitze Zähne. Spitze Zähne sivri dişler. Sadece sivri dişler asılı olan bir iplik. Hängen. Yani lauter çok çok sadece sivri dişle ibaret olan bir iplik. Es hält einen Faden hoch, an dem lauter spitze Zähne hängen. Kjell nickt. Kjell yine kafa sallıyor. Nehme ich, alıyorum. Nehme ich, alıyorum. Echt? Gerçekten mi? Fragt das Monster erstaunt. Canavar şaşırmış bir şekilde soruyor. Erstaunt, şaşırmış. Klar, sagt Kjell. Tabii ki, Kjell diyor. Dann denken alle, ich habe ein Monster besiegt. Dann denken alle, o zaman herkes düşünür, ne düşünür? Ich habe ein Monster besiegt. Ben bir canavar yendiğimi düşünür. Diesmal schüttelt das Monster den Kopf. Bu sefer canavar kafasını sallıyor. Diesmal schüttelt das Monster den Kopf. Ihr Wikinger habt echt nicht alle Horne im Schrank. Siz Vikingliler, ihr Wikinger habt echt nicht alle Horne im Schrank. Gerçekten de bütün kornular dolapta değil sizin.
Yani burada aslında asıl deyim ihr habt echt nicht alle Tassen im Schrank. Bu bir deyim. Siz çıldırmışsınız anlamında. Ihr habt echt nicht alle Horne im Schrank. Yani ihr habt echt nicht alle Tassen im Schrank. Tassen fincan olarak kullanılıyor. Asıl deyimde ihr habt echt nicht alle Tassen im Schrank deyim. Yani siz gerçekten çıldırmış olmanız gerek. Evet, hikaye burada bitiyor. Kelimelere tekrar bir bakalım, bir gözden geçirelim. Das Horn demiştik. Boynuz veyahut kornu. Der Nashorn, gergedan. Die Holzhütte, ahşap kulübe. Die Fußspuren, ayak izleri. Der Dieb, hırsız. Der Wald, orman. Der Schwert demiş ama bu yanlış. Das Schwert. Evet, das Schwert, kılıç. Die Blätter, yapraklar. Das Monster, canavar. Der Baum, ağaç. Das Fell, kürk. Die Nase, burun. Die Felsen, kayalar. Der Wikinger, Vikingli. Der Bart, sakal. Der Fisch, balık. Der Kopf, kafa. Das Kettenhemd, çelik gömlek veya çelik yelek. Die Schulter, omuz. Die Zähne, dişler. Der Faden, iplik. Ve son olarak der Schrank, dolap. Hikayemiz buydu. Kelimeleri de gördük. İnşallah bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.